Şöyle gör.
Şair, yazar, bestekar Emin Öner. Saygıyla selamlar.
Gel buraya bakayım.
Muvaffak olursunuz inşallah.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Gel buraya başkanım.
Sen meclise gittin, neler gönder seni biz. Gel Coşkun. Gel Abdü, gel. Gel.
Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Sizleri görmeye geldim. Merhaba demeye geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Sağ olun. İyiyim, sizleri göreyim dedim. Merhaba diyeyim. İyi misin? Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Allah razı olsun.
Şair, yazar, bestekar Hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
Şair,
Başkanım nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ ol. Nasılsın?
Başkanım.
Sağ olun. Mahcup ettiniz bizleri. Sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi muhtarım, senin köyünde çok ciddi mera alanın varmış.
Efendim,
yirmi üç bin metrekare civarında. Doğru mudur?
Doğrudur.
Ne oldu o yer?
Devletin.
He, senin de önceden ne?
Devletin. Daha önce bizim de, şimdi devlete kaldı.
Duymuyorlar. Şimdi bakın. Söyle bir ne kadardı? Neredeydi? Bir söyleyiverdi duysunlar.
yirmi üç bin dönüm herhalde şu anda devlete kaldı hazineye.
Yani burası Burunköy'ünde değil mi bu mera?
Evet. Burunköy, Burunköy.
Ve ee, vergileriyle alındı. Nereye gitti bu yer?
Devlete.
Yani maliye hazinesine. Bakın. Dö- altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla beraber İl Özel İdaresi kapandı. İl Özel İdaresi'nin malları, yani sizin Burunköy'de de muhtarımın da söylediği gibi yirmi üç bin metrekarelik meranız vardı. Halbuki bu yer yine sizin olsaydı, Burunköylülerin olsaydı, elinizden alınmasaydı, biz dur, elinizden alınmasaydı iyi olmaz mıydı muhtarım? Şimdi maliye hazinesine gitti. Olacak şey değil. Bakın ben bu konuyla ilgili beş yüz tane dava açtım. Bu Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne İl Özel İdaresi'nin mallarından yüzde biri verildi. Mezarlıklar ve su depoları. Diğerleri hepsi bakanlığa gitti. Ankara'nın dışına gitti. Sizin de buradaki malınız hazineye gitti arkadaşlar.
Yüzde birim kaldı efendim.
Ha, mezarlıklarla su deposu kaldı. Bir de hurda iş makineleri kaldı. Peki bu mallar, İl Özel İdaresi'nin malları, köydeki mallarımız nasıl alındı? Atalarımızın bize bağışladığı veya bizlerin vergisiyle alınan mülkler değil miydi bunlar? Vali ve valinin etrafında toplandılar bürokratlar, bizim mallarımızı Ankara'ya verdiler. beş yüz tane dava açtım. Sizin adınızı açtım. Aydın'da yaşayan vatandaşların adını açtım. Onlar anlamazlar, bilmezler. Onlar bu memlekette yaşamıyorlar. A K P'liler geldiğinde sizden ricam var. Sorun, bizim Burunköy'ün bu malı ne olacak deyin. Sorun. Tamam mı muhtarım? Rica ediyorum. Bunlar bizim alnımızın teriyle, vergilerimizle alınan mallardı. Biz mallarımızı geri istiyoruz.